Herkese selam millet. Bugün sizlere böyle arkadaşımla bir V S atacağız. Şöyle göstereyim. Adı Salim. Ben de işte böyle. Hadi bakalım ne olacak göreceğiz. Odayı kurdum. Oda kartı aldım, güzel masa. Bir seferlik. Nerede bakalım bu? Salim. Neredesin koçum? Ayak sesi de gelmiyor. Bu ne yaptı? A F K mı kaldı? Hı. Ne yok burada? Selim. Ha, kayboldu. Oğlum nerede bu? Hello. Bu arada sınırsız cephane. Bu Salim yok. Oğlum o kadar da korkma la. Hı, alan küçülüyor, bakalım şimdi ne yapacak. Bu kadar da korkma kanka. Çocuk yok. Oğlum bu ne yapmaya çalışıyor lan? Hey ya. Selim. Merak etme, acıtmam. Direkt headshot'tan gidersin işte. Ha, buradaymış. Hayır hayır hayır. Telefon kasma. Hayır hayır hayır. Hayır, ölemem. Hadi be. Oraya gitmiş pusmuş, yaptığı şeylere bak, hareketlere bak. Ha, şimdi sen görürsün kank. Ben desert aldım. Tamam, bitti senin işin. Şimdi göreceğim bak sen. Şuna bak. doksan beş o kadar az mı verdim ben hasar? doksan beş. He. Neyse. Hı. Selim. Neredesin? Çocuk yine kayboldu. Pusma pusma. Oğlum pusuyor mu bu, ne yapar? Ha bak bak gördüm, bak bak. Hallere bak hallere. Ay. Canım azaldı.
Ve arkadaşlar dur tebrik edelim. Bu round'un sahibi ben oldum. Huh. Stresli geçti ya, bu ne? Ama şimdi bak pompalıyı aldım. Hadi bes. Ya öf, gardiyan almadım ya aman. Şimdi o gardiyan alacak. He. Neyse neyse. İyi yani. Dur, Salim mesaj mı attı? O yazmış. Salim. Salim. Neredesin? Neredesin oğlum? Hayırdır, kaşıntın mı var? Bak leylek gibi silah. Silah çekti, dur. Ana. Ve bu round'un sahibi de ben oldum, dur. Ha, gardiyan varmış. Ah iyi. En azından gardiyana verecek paramız yok şimdi. Yani lazım yok. Şunu alalım. Hmm. Tamam ya. Bomba yasak, pardon yanlış oldu. Tamam. Bomba yasak, iyi. Şöyle atalım, o boş beleş. <laughs> Neyse. Şimdi. Selim. Pusma bak. Bak bu pusuyor. Hayır. Dur. Hmm. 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 Kiti basayım. Arada kaldım, bu ne lan? Hadi be. Gittik ya. Bu iş mi? Vallahi orada kolsuz gibi var ya. Dur önce bir gardiyan alalım. Şimdi var ya, ben ona ne, tamam ne iyi işte. Bunu basan adama nasıl gidiyor hop. Neyse hadi bakalım. Huh, ben iki kere öldürdüm, o da beni. Hmm. Hasarı benden çok öyle mi? Göreceksin oğlum sen. Alo basayım da pusacak yer bulamazsın. Selim.
Hayır. Gel canım. Hayır, kaç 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 kaç. Hayır. Kendimi kapattım, dur. Hadi. Geldiği yere bak Allah'ın aşkına. Ha, foto çekiniyor. Ses kasmak için arkadaşlar sustum yani, konuşmadım. Sesi de kasamadım ya. Niye böyle oldu? Bu kulaklıkta yine bir sorun mu var ya? Yere kalmazsak olmaz. Tamam, mantar da aldık. Sağlim sen göreceksin koçum. Beklesin. Gelişim fena olacak. Hmm. Hadi bakalım. Göreceğiz bakalım takipçi. Nereden geldi ses? Dur bir. Gördüm ki, gördüm ki. Gördüm. Arkadaşlar şimdi hmm. Ha, şu anda çok fena sıkıştım. Şimdi orada kit bastı. Hı, bu round da benim oldu. Ha ha ha. Şimdi dost gülüşüydü bu yani. Şuna bak, iyi rekabetli gidiyor ha. Hmm. Gardiyanımız var. Yeleğimiz şöyle adam akıllı bir yelek. Şöyle aman alalım. Bombaya gerek yok ama. Bu son zaten arkadaşlar, ben yendim yani. Ses kasmak için fazla yani konuşmuyorum. Gerçekten çok iyi oynuyor Salim. Hadi bakalım şimdi. Göreceğiz. Sağa doğru gitmediğine göre solla.
Hmm. Şimdi sıra bende. Hadi be arkadaşlar ya. Yenildim. Çok gardiyan kurdum ya. Neyse en azından iyi gitti. üç kazandım, dört yenildim. Neyse kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.